Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güvercinlerimizin son durumunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle kuşları bir göstereyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın yavru da büyüdü. Bir maşallah demeyi unutmayın. Güzel bir şekilde büyüdü. Bugün çok güzel iki şey var arkadaşlar. Haberim var size. Birisi bu yavrunun güzel bir şekilde büyümesi. Şu kapıyı önce açayım bir. İkincisi de arkadaşlar şu erkeği burada uçuruyorum arkadaşlar. Kaçmıyor. Bu kuşu üç dört gündür burada şey yapıyorum arkadaşlar. Uçuruyorum. Önce bizim yan balkona gidiyor. Ondan sonra da şu gördüğünüz bina gidiyor. Orada e, sonra da buradan böyle arkadaşlar tur atıyor tur atıyor. Geri balkona geliyor arkadaşlar. Hatta şimdi onu büyük ihtimalle yine uçururum. Bir görün arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu kuşun kaçmayacağı belliydi. Yani e, videolarımı önceden seyredenlere çok iyi bilir. Ben bu kuşu ilk getirdiğimde söylemiştim bu kuştan umudum var diye, bu kaçmaz diye. O yüzden çok güzel bir şekilde burada kuşu uçuruyoruz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir sorun problem yok. Şöyle bir havayı görüntüleyeyim sizlere. Bugün güneşli bir hava var. Öncelikle bir gökyüzüne bakayım, hani herhangi bir yırtıcı kuş var mı yok mu diye, kuşa zarar vermesini istemiyorum. Şöyle bir üstüne gideyim. İyi maşallah. Şimdi şovunu yap oğlum. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl takla attı güvercin. Ama tabii üst balkona mı gitti o? Oğlum niye şov yapmadan gittin ya arkadaşlar, kuş kamera önünde şovunu yaptı da ondan sonra üst balkona gitti. Sorun değil, o geri birazdan. Gel gel gel. Şöyle birazcık ben yem atayım, şu dişi çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar burada size yavruyu net bir şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kuşu e, kestiremedim de tam, yani sizin bir bilginiz varsa bunu belirtebilir misiniz arkadaşlar? Yani bu kuşun paçası çıkar mı çıkmaz mı, bu güvercin anneye mi çeker babaya mı çeker arkadaşlar? Bununla ilgili bir bilgisi olan varsa bunu yorumda belirtebilir mi arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar şey de göstereyim, dişi de, dişinin de kanadı çıkıyor arkadaşlar ama maalesef şu anda dişi burada şey yapamıyorum arkadaşlar. Uçuramıyorum çünkü erkek güvercin buraya şey yaptı, alıştı da eğer dişi kaçarsa Büyük bir ihtimalle şey buraya gelmez erkek. Hem şeyden oluruz, kuşumuzdan oluruz, hem de yavrudan oluruz. O yüzden şu anda sadece şeyin, e, erkek güvercin uçması benim için yeterli arkadaşlar. Şöyle birazcık yem atın içi çıksın. Yem kovam da az kalmış. Yemim de azalmış. Ondan sonra bir ayarlarım. Şöyle yem şurada kalsın. Dişi de çık hadi. Yorumlarda arkadaşlar daha kuşu uçurmadan önce iki kardeşim belirtmişti yorumda. Onlar da bu arada teşekkür ederim. <laughs> Demişlerdi ki abi erkeği orada şey yapma demişler, uçurma, kuş orada uçmaz diye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim mi size, yani taklacı kuşlar arkadaşlar diğer kuşlardan daha bir farklı arkadaşlar. Yani o kuşlar bulundukları her bölge kolaylıkla adaptasyon sağlayabiliyor arkadaşlar. Yani posta kuşu gibi değil ya da diğer elvan güvercinler gibi değil. Taklacı güvercinler arkadaşlar maksimum e, nasıl söyleyeyim size, bulundukları e, şeyde yerlerde kümesi olan bölgelerde, yani bunların alışma süresi bir hafta, maksimum bir buçuk hafta. Yani bu güvercinler her yere kolaylıkla şey yapıyor arkadaşlar. Alışıyor, adaptasyon kurabiliyor arkadaşlar. Yani o yüzden bu kuşlar kolay kolay kaçmaz arkadaşlar. Dün kuşu yine bir ürküttüm arkadaşlar. Kuş şu binanın oradan döndü, döndü, şu ta bizim ormanlık o şeye gitti alana, oradan iyice bir gezindi. Sonra bizim bina geldi. Oradan da balkona inip bizim şeye geldi. Balkona arkadaşlar. Hani taklacı kuşlar kolay kolay kaçmıyor arkadaşlar. Yani bu üç dört gündür kuşu burada şey yapıyorum. Ben uçuruyorum arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bu kuşu ben normalde kuşları dışarı günde iki defa bırakıyorum. Bir sabah bir de bu vakitlerde arkadaşlar şeye doğru, e, akşama doğru, ama ben sabahları burada çok güneş olduğu için uçurmuyorum. Bir tek şey uçuruyorum bu vakitlerde, öğlenlerde. Gerçi şimdi güneş var da ama sabah kadar değil ya. Sabah bayağı bir sıcak oluyor. Şöyle dişi de yemini yiyor. Yavruya gider o da.
Bu arada arkadaşlar bu dişi burada eğer ki uçmazsa bu dişiyi çekilişe atabilirim. Şu anda kuşu bekliyorum. Ee, yavrusunu bir, bir büyüsün arkadaşlar. Belki bu dişi kuşumuzu çekilişe gönderebilirim arkadaşlar. Bu kuşu ben burada önce bir bakmak istiyorum. Yani arkadaşlar üç yüz abonede güzel bir çekiliş yapacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Yavrusuna kusuyor. Şöyle ben bir gökyüzüne bakayım, yani kuş uçuyor mu? Ben balkondan bakayım. Şu anda kuş galiba üst balkonda arkadaşlar. Şöyle dişi de yavruya kusuyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Ben dişi şey size erkeği göstermek istedim. Ama erkek uçup balkona gitti, gelmedi. Bir dahaki videoda inşallah güzel bir şekilde uçurup görüntüleriz arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler dilerim. Şöyle son bir kere yavru göstereyim. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.